Gel geliyorsun. Sen uç bakayım şöyle. Görüşürüz. Ama bu çocuk, ben senin evladım uçuracaktım. Uç bak uç. Arda bak videodayım. Uçar mısın? Hmm, evet bak cümlem bitti. Konuşmam bittiğinde V S atabiliriz. Ama cümlem bitmeden konuşurken ben V S atarsam bok gibi oynuyorum. Hepinize merhaba dostlarım. Ben Emre.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю рывками, глотаю свободу.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar craftrise Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başta da görmüş olduğum gibi mousecam artı jitter click nasıl yapılır, bugün sizlerle birlikte bunu konuşacağız, bunu tartışacağız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone değilseniz abone olursanız cidden çok mutlu olurum arkadaşlar. Adam geldi. Ya sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Neden Ender Pearl? Neden? Evet şimdi arkadaşlar ikinci parta girdik hızlı bir şekilde. Adam bizim base'e Ender Pearl attı. Disguise'ım oğlum, nasıl girebiliyorsunuz? Ay çok ilginç, yemin ediyorum çok ilginç. Şimdi şuradaki chestleri, itemlarımızı toplayalım. Biliyorsunuz ki her videoda bir şifre saklıyoruz ve bu şifreyi bulan ilk üç kişinin ekranda isimleri çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer videodaki şifreyi bulan arkadaşlarımızın ekranda isimleri çıkmış bulunmaktadır. Sizler de bu arkadaşlar gibi ekranda isimlerinizin çıkmasını istiyorsanız bu videonun içindeki şifreyi bulmanız gerekiyor. Şimdi şuradan bir tane delikanlı geliyor. Merhaba delikanlım. Evet adamın oltası var arkadaşlar. Şimdi şunların ikisini yer miyim? Yerim bence. Şunu attık aşağı. Hey şşt, aslan parçası gel bakayım buraya. Şşt, lan. Bence biz bunları yiyemeyiz arkadaşlar. Çünkü o delikanlının oltası var. Onun içi şey yapacağız. Onu pas geçelim. Şimdi arkadaşlar faremin markası e, Rampage Howl. Cidden çok kaliteli ve çok seksi bir fare arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Bebek gibi fare diyebilirim. Lan sen kimin kilini şey yapıyorsun? Evet. Bizim eleman gene gelmiş. Şöyle çaprazlasam aşağı atacak. Ne yapsam bilemedim. Hayır. <laughs> Adamların oltası var birader, benim oltam yok. Adam oltayı alıyor, tak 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 kafama vuruyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi farem Howl ve R G B bir fare arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yakışıklı ve çok tatlış bir fare diyebilirim sizlere. R G B şu an R G B dediğim ne oluyor? Ee, rainbow modu oluyor, böyle rengarenk yanıyor. R V I P'm yok yani, R V I P'm R V I P'm var da disguise'ım şu an. Şimdi şunu şöyle gidelim, bu chestleri de şöyle hızlı bir şekilde açalım. Hop Casper çıktı, nice. Güzel, very good. Şimdi şu kaskı da giyelim. Şimdi farede yaklaşık e, bir sürü mod mevcut arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Bunun kendi bir uygulaması var. Bilgisayarınıza uygulama indirdiğiniz zaman işte uygulamadan e, fareye istediğiniz mod geçiş efekti verebiliyorsunuz. Ve benim bütün ekipmanlarım şu an hepsi e, Rampage'in ekipmanları. Kulaklığım olsun, oyum olsun, klavyem olsun filan. Ekipmanlarım hepsi Rampage. Rampage'den memnunum. Neden diye soracak olursanız çünkü adamlar kaliteli malzemeden mal yapıyorlar. Ha, birazcık e, hem fiyat performans bakımından da gayet ucuzlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Kardeşim yan bakayım sen şöyle. Bir dakika. Bir dakika. Kış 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 kış, gel.
Öleceksin ama adam hız potion'u bastı arkadaşlar. Ama ölür müsün sen? Heh? O kadar yandım, bir türlü ölmedim. Merhaba kanka, dur. Üstüme öyle gelme, üstün yok. Üstüme öyle gelme. Bir dakika. Cuş, adamı kestik. Şimdi arkadaşlar serçe parmağım ise blok hit yapıyor. E, serçe parmağım mıydı? Yüzük parmağım. Arkadaşlar bu videomuzun şifresi mouse olsun. Yorumlara mouse yazan arkadaşlarımızın yorumunu kalpleyeceğim. İle blok hit yapıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Adamlar böyle jitter click yapıyorum, böyle blok hit yapıyorum. Elimi şu şekilde tutuyorum jitter click yapabilmek için. Tabi sizin eliniz farklı alışabilir. Çünkü hani herkesin eli aynı değil. Sizlere öyle söyleyeyim. Şuradan bir kova alayım. Şunu atayım abi. Şuradan lavımı alayım tekrardan. Selam bebeğim. Arkaladım. Arkada adam var. Ay dur dur dur. Şunu keselim. Merhaba. Üş. Adamı vuramadım. Sen ciddi olamazsın. Olta geldi. Çok güzel. Oys lan. Lan oğlum arkalamayın. Arkacı olmayın lan. Adam gibi gelin lan V S. Şunu şöyle bir tane vuralım. Adamın kaskı yok. Çok güzel bir şekilde bunu yeriz abi. Eridin kardeşim, eridin eridin. Hop, güzel bir şekilde bunu da kestik. Yes. Destur oğlum. Eee! Dur lan. Aaaa! Gücümü göreceksin ama bir gap yeseydim iyi olurdu. Şimdi bir tane gap yiyelim arkadaşlar. Şunu da bir oklayalım. Şimdi bu farenin üstünde herhangi bir tuş barındırılmıyor arkadaşlar, renk geçiş efekti için. Farenin alt kısmına yerleştirmişler. Şunu bir kesim göstereceğim sizlere. Bay aslanım. H Z Solo. Solo değil mi ismin? H Z Solo bak. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bak ben koskocaman riki tiki bir iki üç. Seni keserim. Dur yok. Şimdi arkadaşlar kağıda basayım. Diğer parta geçelim. Şimdi bu Rainbow modu. Şimdi bunun altından bir tuşa basıyorum. Ve çok güzel bir moda geçiyoruz. Masmavi mod. Yani istediğimiz bir renk oluyor. Mesela pembe oluyor. Farenin her yerinden pembe ışıklar çıkıyor. Çok tatlı ve çok şirin bir fare. Hani tasarım bakımından, sadeliği bakımından, jitter click bakımından. Jitter click yaptığında böyle yağ gibi kayıyor diyebilirim sizlere elim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu ne lan böyle? Teknoloji kanalı olmaya başladık iyice. Fare tanıtımaya başlıyoruz. Her neyse, jitter click konusuna gelirsek, jitter click'i e, sizin alışmanız lazım arkadaşlar. Jitter click'i hemen aa ben jitter click yapacağım deyip ben bir günde jitter click öğrenemezsiniz. Sizlere öyle söyleyeyim. Biliyorum şu an jitter click'e jitter click diyorum arkadaşlar. Bizim tabirimiz böyle. E, tabirimiz şeyimiz. Şimdi elimizi tekrar söylüyorum. Bu şekilde tutuyorum. Ve bu şekilde tutarak bu şekilde jitter click yapıyorum. Tabi sizler bunun YouTube'dan detaylı videolarını izleyebilirsiniz. Jitter click nasıl yapılır diye. Şimdi bakalım, arkadan adam gelmiş. Hoş geldin yar yüreğime, senle benle haydi. Lan oğlum disguise'ın beni mi tanıdın? Gözünü sevdim çocuğu. Aslında direkt kağıda basıyorum adamlar beni tanımasın diye. Bilmiyorum, çocuk şaşırdı galiba. Şimdi şurada bir tane chest var. Bu chest'i şöyle bir kolacan edeyim. Şşş. Aslanım.
Gel bakayım buraya. Gap yemem lazım. Dur. Şşt, düş, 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 düş. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Adamı geliyorum arkamdan. Şunu vur altımıza. Evet, oklayacak. Bu adam bizi rahat bırakmayacak arkadaşlar. Duruma bakılırsa üç kalbim kaldı şimdi. Şurada bir tane chest var ileride, o chest'i açmak istiyorum. İnşallah bir golden apple çıkar da şunun kafasına vura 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 manyak ederim. Evet, hiçbir şey yokmuş chest'te. Kaç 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 kaç. İnşallah şuradan beni şey yapmaz diyecektim. Ace, merhaba dostum. Tamam tamam, savaşırız ama bir dakika bekle. Konuşmamız lazım. Savaşmak için konuşmamız lazım. Biz niye savaşıyoruz? Oku yersin kafana. Aynen, uzak dur. Merhaba aslanım. Sizler kapışın arkadaşlar, ben kaçayım. Kapışın, yiyin birbirinize. Aferin oğullarıma. Bak nasıl kapışıyorlar, gördünüz mü arkadaşlar? İnsanlar böyle birbirine düşürün. Yani öyle de düşürmeyin tabii ki de. İnsanlar birbirine düşürmek bize yakışmaz ama bize neden targetlanıyorsunuz? Video çekiyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz kardeşim. Paramızı kazanacağız. Geliyorsunuz, dalıyorsunuz. Merhaba. Oo, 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 hey. Oo, hey. Aa, aa. Bak daha demin sen adamla kapışıyordun. Ne ara bittiniz lan sizin pipiniz? Demek ki hızlı ve atıyor arkadaşlar bunlar, anladığım kadarıyla. Bak kardeşim, bir şey anlatıyorum. Bak oltamın canı gitti. Bir şey anlatmama izin verir misin? Vermeyecek galiba bu çocuk bir şey anlatmamıza izin. Şimdi bunun üç modu var demiştim sizlere. Bir modunu gösterdim. Şimdi bu moda geçiyoruz. Bu modumuz neymiş? Açıkçası ben de farenin dilinden almadım. Anlamıyorum. Renkleri benim için önemli değil arkadaşlar. Bana göre performansı önemli bir farenin. Ne kadar iyi bir performans sağlarsa o kadar iyidir benim için. Sizlere öyle söyleyeyim. Açıklama kısmına da hani farenin tam adını yazmış olabilirim. Ben dilim dönmediği için <laughs> filan diyorum. Şimdi bu adamın base'ine geldik, adamı targetladık. <laughs> Şerefsizlik yaptık. Adam küfür etti. Şimdi adam haklı yani. Chat'e oç yazdı. Adam hani haklı yani. Burada hak veriyorum. Hani küfür etmemiz, küfür etmesi gayet normal. Ama keşke küfür etmeseydi. Kardeşim beni neden aşağı atıyorsun yazabilirdi ama arkadaşlar. Şimdi oç yazarak hani eline bir şey geçmez ki yani. Böyle yazabilirdi aslında. Ben de bir dahaki el onu aşağı atmazdım yani. İnsanca yaklaşsaydı. O ne lan öyle bir particle efekt düştü yukarıdan. Nereden düştü anlayamadım. Sizler de gördünüz değil mi onu? Büyü geldi sanki yukarıdan. Bu arada su gibi terliyorum abi. Bu hava niye bu kadar sıcak? Hava çok sıcak. Video çekemiyorum. Sizlere öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bak şimdi bak bak. Merhaba. Ama ben sana dalmadım ki, seni izliyordum bak. Konuşarak anlaşabiliriz. Ama konuşarak anlaşabiliriz dedim sana. Ve sen beni dinlemedin adamı. Ben sana diyorum ki konuşarak anlaşabiliriz. Ama sen ne yapıyorsun? Üstüme koşuyorsun. Konuşarak anlaşabiliriz bak. Oltam var. Geliyorsun. Sen uç bakayım şöyle. Görüşürüz. Ama bu çocuk, ben senin evladım uçuracaktım. Uç bak uç. Arda bak videodayım. Uçar mısın? Hmm, evet bak cümlem bitti. Konuşmam bittiğinde V S atabiliriz. Ama cümlem bitmeden konuşurken ben V S atarsam bok gibi oynuyorum. Cümlem bitmeli ki öyle V S atmalıyız.